Rüçhan Hanım, bir lokma yeseniz şu börekten. Ya arka arkaya migren ilacı alıyorsunuz. Dokunacak ilaç sonra.
Ne olursa olsun umurumda değil. Nesrin Hanım, beni biraz yalnız bıraksanız.
Peki. Ben buralarda olacağım ama. Sizi böyle bir günde yalnız bırakmamı beklemeyin, olur mu? Hoş geldin Somer.
Anne sen iyi misin? Bak istersen ben geldim artık. Sen git eve biraz dinlen. Ya buradayım yani.
Yok oğlum, biraz daha durayım, akşam giderim.
Somer sen geldin. Annen yalnız kalmayacak. Ben gideyim izninizle.
Nesrin Hanım, teşekkür ederim.
Bir şey olursa her zaman yanınızdayım.
Sağ olun Nesin anne.
Hadi görüşürüz Somer.
Türkan sorup duruyor. Biz ne olacağız diye.
Sen ne istiyorsun oğlum?
Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Çıkamıyorum işin içinden. Türkan'ı sen seçtin. Sen seçtin. Ben de sevdim. Çok sevdim hem de. Ama evlilik bu değil. Öyle olmamalı. Ne yapayım anne? Ne yapayım sen söyle.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.